Merhaba arkadaşlar. Bugün gökkuşağı. İlk önce böyle bir şey istiyoruz. Sonra ona ilk önce buraya kırmızı boyuyoruz. Tabii ki hızlı gitmenize gerek yok. Boyuyoruz kırmızının alt kısmına. Boyuyoruz. Arkadaşlar turun alt kısmını sarı boyuyoruz. Yanındaki yeşile geçiyoruz. Güzelce boyayalım. Maviye geçelim. O zaman laciverte geçiyoruz. Şimdi o zaman lilaya geçelim. Lilaya da en alt kısmı. Daha bitmedi ama. Daha çok var. Şimdi güneş boyuyoruz. Ama gözünü siyah boyayacağız. Ondan gözünü boyamamamız gerekecek. Arkadaşlar siyah, siyah da gözünü boyayalım. Güneş. Ne güzel oldu değil mi? Şimdi o zaman bulutumuzu boyayalım. Şimdi o zaman pembeyi de dudaklarını boyuyoruz. Gözünü boyuyoruz. Siyahtan yine. Güzelce. Elini de boyayacağız. Sonunda bitirdik. Bye bye.